House music.
Ha, vuruyor almıyor abi. Küçük herhalde. Ay yaşa paşa yaşa. Yaşa. Helal. Yaşa süper balık abi.
Fotoğraflar yok ya.
<laughs> Çekiyor.
Hı? Ya açmıyor işte.
Açık açık. Sen tut şöyle, ben resmini alırım sonra. Güzel tut ya. Alırım sonra resmini atarım sana. Sen rahat tut. Hadi reklam ettin millete bizi. Sen güzel tut. Resmini ben çıkartırım şeyden, bilgisayardan.
Tamam boş. Ya onlar da almasın Osman.
Öyle deme.
Yok ya, büyük olsa ambarlar onu ya. Yapıştır.
Biz tam Karadesçiymişik ya. Şeyimiz bu ya. Tam mikrofonu aldık. Çok keyifli ya. Baksana ya. Çok keyifli abi. Ben zevk aldım bundan.
Bir de ben alayım. Gel. Gel oğlum gel. Gel baboş gel gel. Gel.
Kardeşim. Lan hep de gözünün oraya saplıyorum ha yavrum. Hı?
Bez var bez. Bezle uğraş ya. Hacı. Porsiyonlar güzel ya. Cillop.
Bunlar iyi değil mi? Hepsi güzel. Ama onların bir daha arası geçiyor.
Aynen.
Var mı?
İyi mi?
Abi bu bir kamçı daha yaptı. Balık bitti diyorlar ya.
Bitirdin vallahi bitirdin.
Abi üstünde ha. Kendini. Hı? Gel oğlum gel gel. Nereye gidiyorsun?
Köpek gezdiriyor köpek. İyi abi iyi. Hayırdır ya? Geçeyim mi arkasına?
Büyük büyük onlardan. Kilo üstü fazla.
Hacı otun da içinde mi ne?
Vallahi ot da var, o da var.
Yok. Yok yok sağlam bir şey yok. Yok. Yok diyor.
Çek çek.
Yok diyor abi, geçeyim dedim.
Ya yok der miyim ben sana? Sana ben sana yok der miyim ya?
Bak ya. Hasbinallah. Hele bir kaldır kaldır. Eline sağlık başkan. Evrim. <laughs>
Demeyeceğim. <laughs> Demeyeceğim evrim, demeyeceğim.
Aa, bir de ben alayım. He abi güzel bir şey. Bebek biraz. Terbiyesiz gel. Bacak kadar boyunla gel işte.
Bir kilo iki yüz elli gramlık balık geliyor. Bu da bizim canımız ciğerimiz.
Dur tosun dur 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 baba dur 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 dur. Dur baba dur. Gel lan sen de. Canavar. Çok. Al onu oğlum.
Olur mu?
Gel. Yapış hadi. Alacağım ya. Sana dedim arabayı buraya getir diye. Bana kalsa ben hepsini götürürüm, ben sana söyleyeyim yani.
Ya ne yapacaksın ya?
Delisin sen ya.
Ne bileyim balık.
Hacı sofraya bir oturuyoruz on altı kişi, sen biliyor musun?
Bak.
on altı. Aha hadi. Aha. Ağzına sıçarım sen. Gel lan buraya.
Güzel abi. Bunu bir eder.
Efendim? Kutuya bak hacı.
Tamam tamam.
Gittin mi? Yok. Nesin lan? Ayıp lan sana. Ayıp lan.
Evet.
Osman bir malzeme değil mi?
on dört gram taktım sana.
Tamam. Biraz dipten gelir işte o zaman. Takma ihtimali yüksek hacı.
Ne abi?
Takılma ihtimali yüksek o zaman.
Güzel ha. Kaldır çek çek. Yine. Oo.
Reis çeker misin oltanı, oltan sudaysa?
Abi dolaştırmasın ha. Kepçe ya Emre.
Oğlum iri balık, iri iri.
Neyi ne diyorsun lan? Kepçe diyorsun, ne kepçesi diyorsun?
Şeye ver.
Ver baboş bana.
Elleme, yanaşma, korku şey yapar.
Ver artık.
Of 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 of. Biraz bir şey
O kadar değil ya.
He?
Gördüm, o kadar değil.
Kısma hacı, kısma. Büyük büyük.
Yani güzel canlı hayvan da.
Büyük abi.
O gün aldığın kadar değil yani.
Hemen hemen var kardeş, var var var.
Al abi.
Onun kadar var. Büyük büyük. Dur bekle kardeş, biraz daha yanaşsın, yorulsun da. Öbürkünden daha iştahlı. Daha iri gibi.
Gitti mi lan?
Ne oldu?
Kırıldı mı?
Ağzından çıktı.
Tamam tamam sıkıntı yok hacı. Devam.
Ağzından çıktı.
Devam tamam sıkıntı etme ya. Tamam ya.
Ulan şuraya kadar getir onu.
Tamam baboş tamam.
Büyüktü ya.
Ya gene alırsın. Devam et baba, gene alacaksın sen onu.
İyice kepçeyle arkasına gireydin altına ya.
Ya gir, girme dedi. Ne yap? Kısmet kardeş, kısmet de yokmuş.
Ya abi inan hiç kepçeye gerek yok burada. Dümdüz çek çıkıyor ya.
Kardeş ağzı kenarına takılmış. Buraya kadar da getirirsin.
Evet yani kaçacaksa yapacak bir şey yok zaten.
He.
Kepçeyle de.
Bununkinden büyüktü kardeş.
Nasibi yok.
Vallahi büyüktü.
Yok iyiydi ya.
Ya dört kilodan aşağı değildi o balık.
Aynen abi.
Ya canın sağ olsun kardeşim.
Var var abi. Yok sorun değil.
House music.